Avrupa'nın dört bir yanında Türk toplumunun emeği ve özverisiyle şekillenen bir değer yükseliyor. altmış yılı aşkın bir süredir bu topraklarda yaşamlarını sürdüren Türk toplumu, kültürlerini yaşatmak ve dayanışmayı güçlendirmek adına ilham veren projelere imza atıyor. Bu çalışmalar yalnızca kültürel bir mirası korumakla kalmıyor, aynı zamanda gelecek kuşaklara uzanan bir vizyonun temelini oluşturuyor. Gönül Verenler'in bu bölümünde ilham verici hikayelerin izini sürerek emeği ve özverisiyle topluma değer katan insanların dünyasına konuk olacağız. Onların hayalleri, başarıları ve bıraktıkları izlerle Avrupa'yı bir kez daha keşfedeceğiz. Gönül Verenler başlıyor. Programımıza bu hafta Almanya'nın Aachen kentinden başlıyoruz. Şehrin önemli manevi merkezlerinden biri olan DİTİB Yunus Emre Camii'ni ziyaret ederek hem bu güzel yapıyı hem de caminin topluma kattığı değerleri sizlere aktarıyoruz. iki bin on sekiz yılında hizmete açılan bu cami, ibadetlerin yanı sıra toplumsal dayanışma, eğitim ve kültürel etkinlikler için önemli bir merkez haline geldi. Her bir tuğlasında ve her bir detayında üyelerinin emeği olan bu cami, dostluk ve kardeşliğin somut bir sembolü. Cami, sadece ibadet edilen bir alan olmanın ötesine geçerek Kur'an kursları, dini eğitimler, kültürel etkinlikler ve sosyal yardımlaşma faaliyetleriyle her yaştan insana hizmet veriyor. Yunus Emre Camii Dernek Başkanı Necmi Çetir, Aachen'da yaşayan toplumumuzun emeğiyle şekillenen bu özel camiyi tanıtıyor.
Efendim öncelikle hoş geldiniz e, camimize. E, şahsım ve e, yönetim adına size hoş geldin diliyorum. Adım Necmi Çetir. bin dokuz yüz altmış dokuz Zonguldak Bartın doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş dörtte e, aileden babamız, annemiz bizi buraya Aachen'a getirdi. E, yetmiş dörtten beri de Aachen'dayım. Bütün e, okul, iş hayatım Aachen'da geçti. E, ve daha hala öyle geçiyor. Serbest çalışıyorum yıllardan beri Aachen'da. Camimizde de e, yaklaşık on yıldan beri e, yönetimindeyim. E, veli kollarından başladı. Son e, iki üç yıldan beri de cami derneğimizin başkanlığını yapıyorum. Camimiz e, dernek olarak e, bin dokuz yüz yetmiş yedilerde e, kuruldu. Farklı farklı yerlerde namazlar kılındı. O zaman pek böyle yerlerimiz yoktu. E, bin dokuz yüz seksen yedide burası satın alındı. Bir petrol ofisiydi burası alındığında. İşte e, arkalar e, namaz kılma yerlerine getirildi. E, alt taraflarında böyle penceresi olmayan odalarımız vardı. Ama orada da işte çocuklar e, eğitiliyordu. E, Kur'an dersleri veriliyordu.
E, nasip oldu. E, işte iki bin yedide başladı buranın planlanması. E, iki bin on on birde buranın temeli atıldı. Temel atarken de şunu söylemek lazım, çok özel. E, belki sadece e, Aachen'a özgü bir şey. Buranın temelini atarken bizim e, cami imamımız, e, Hristiyanların papazı, Evangeliklerin papazı, bir de e, Yahudilerin hahamları. Dört dini kuruluş birden burada temel attık. Yani e, buradaki Aachen'daki e, merkez caminin temeli atılırken e, dışarıya karşı diyaloglarımız çok iyi. E, o sebeple hep yanımızda oldular bize. Hepsine teşekkür ediyorum bu vesileyle. E, ve ondan sonra bu camimizin yapılışından e, yapılasıya kadar, bu seviyeye gelesiye kadar da gene sürekli yanımızda oldular. E, iki bin on sekiz senesinde resmi açılışımız oldu caminin. Hatta o zaman Eyalet e, Birliği Başkanı'nın e, camimize e, açılışta bulundu. Açılışında yanımızdaydı. Teşekkür ederiz ona da. Ve gene çok güzel, e, Almanya'da belki ilk e, iki bin on dokuzda e, camimizin adı, yani cami meydanı olarak e, camimizin adresi, sokağın adresi cami meydanı olarak değiştirildi. Resmi olarak bizim camimizin meydan, e, yani Moscheeplatz eins, cami meydanı bir diye e, bir e, isim verildi. O sebeple de çok mutluyuz tabii ki. Aachen Merkez Camimizde e, yaklaşık dokuz yüzden fazla üyemiz var. E, buradan e, hepsi e, her zaman için bizim yanımızda, caminin inşaat esnasında yanımızdalardı. Çok kısa ondan da bahsedeyim inşaat esnasında. Bizler e, inşaat yapılırken, biraz da bu caminin içi yapılırken işten eve gitmezdik, buraya gelirdik. E, buradaki birkaç saat çalışıp ondan sonra evlere giderdik. Hafta sonu keza gene öyle. Çok güzel anılarımız var o yönden burada. E, ayrıyetten e, camimizin e, öğrenci sayısı da bayağı güzel. E, hafta sonları e, çocuklarımız burada eğitim görüyor. E, yine hafta sonu, hafta içi yok. Hafta sonu e, dört altı yaş arası Kindermoschee dediğimiz e, sınıflarımız var. Orada da yaklaşık e, iki üç tane grubumuz var. altmışa yakın öğrencimiz var. E, ve yine e, Aachen Yunus Emre Camisi'nin e, erdemli e, öğrencilerimiz var. Nedir erdemli e, öğrencilerimiz? Almanya, Türkiye, yani dünyanın her yerinden sadece Aachen'da, Aachen bir üniversite şehri bildiğiniz gibi, e, DİTİB tarafından burslu bu arkadaşlarımız. Yukarıda camimizin dairelerinde kalıyorlar, Aachen'da okuyorlar.
Bizlere de tabii ki destek oluyorlar. E, o sebeple onlara da tabii ki e, teşekkür ediyoruz. Aachen e, Merkez Yunus Emre Camii olarak.
Aachen Yunus Emre Camii'nden sonra kameralarımızı Fransa'nın başkenti Paris'e çeviriyoruz. DİTİB Fransa'nın Paris merkezinde anlamlı bir etkinlik gerçekleştirildi. Fransa DİTİB Başkanı Bayram Demirtaş'ın ev sahipliğinde ve Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanlığı Başkan Yardımcısı Burhan İşleyen'in katılımıyla Hayatı Anlamlı Kılmak başlıklı bir konferans düzenlendi. Konferansta dini açıdan hayatı anlamlı kılmanın yolları ele alındı. İnsan hayatına derinlik ve yön veren manevi değerler, toplumsal dayanışmanın önemi ve gençlerin dini ve kültürel eğitiminin gerekliliği gibi konular işlendi. Burhan İşleyen, camilerin sadece ibadet yeri değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel buluşma alanları olduğunu belirtti ve Paris bölgesinde yapımı devam eden Ulu Cami inşaatını ziyaret etti. Merhabalar Burhan Bey, bize gerçekleştirdiğiniz ziyaretinizden bahsedebilir misiniz?
Burhan İşleyen, Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanlığı Başkan Yardımcısı olarak vazife yapıyorum. Fransa DİTİB'in daveti üzerine Fransa Din Hizmetleri Müşavirimiz Bayram Demirtaş Bey'in organize ettiği programlara katılmak üzere Fransa'da bulunuyoruz. Bugün Paris'teydik. Paris'te Cuma namazında Selimiye Camii'nde cemaatimizle bir araya geldik. Hamdolsun çok güzel bir cemaat vardı. Hem cemaatimiz hem öğrencilerimizle hasbihal etme imkanı buluyoruz. Daha sonra yine o havaalanına yakın bölgede yapılmakta olan e, bu bölgenin yüz akı olabilecek durumdaki Ulu Camii, Ulu Cami inşaatını ziyaret ettik. Hem eski Ulu Camii'yi ziyaret ettik. İkindi namazında oradaki cemaatle hasbihal ettik. Hem de namaz sonrasında devam etmekte olan inşaatı ziyaret ettik. İnşaat adeta bir külliye, içerisinde cami, namaz kılma alanının yanında sosyal alanlar, eğitim alanları, düğün salonu, market ve benzeri ihtiyaçların karşılanabileceği çok güzel bir külliye şeklinde tasarlanmış ve inşaatları da devam ediyor. Bu vesileyle de bu bölgede olup da ilgi gösteren kardeşlerimizi hem ziyaret etmeye hem de oradaki arkadaşlarımıza destek olmaya da davet etmem belki de uygun olur. Yarın da Allah nasip ederse Strasbourg'a geçeceğiz. Fransa, Almanya, Hollanda, Belçika, Danimarka gibi yakın ülkelerde Diyanet İşleri Başkanlığı adına hizmet yürütmekte olan din hizmetleri müşavirleri ve din hizmetleri ateşeleriyle bir araya geleceğiz. Buradaki halkımızın, cemaatimizin ihtiyaçlarını karşılama, beklentilerine, taleplerine icabet etme konusunda istişarelerde bulunacağız. Hem merkezde yaptıklarımız konusunda hem de buradaki beklentiler konusunda. Şunu söylemek, söylemeden geçmem uygun olmaz.
Camileri ziyaret ediyoruz. Hamdolsun cıvıl cıvıl yüzlerce, işte binlerce çocuğumuz camilerin yakınındaki, müştemilatındaki eğitim alanlarında, hafta sonlarında, bazen uygun hafta içlerinde bir araya geliyorlar. Hem takviye dersi alıyorlar, hem Türkçe dersi alıyorlar, hem dini derslerini alıyorlar. Burada halkımızın e, hakikaten bu konulara çok büyük emek verdiğini, gayret ettiğini, çaba gösterdiğini görüyoruz. Bu konularda kimin emeği geçiyor, desteği oluyor, katkısı oluyorsa bunların hepsine teşekkür ediyor ve gayretlerinin Cenab-ı Hak nezdinde makbul ve meşgul olmasını diliyorum. Bu çok önemli, çok hayati. Yani e, millet varlığımızı sürdürebilmek için, kültürümüzü e, sürdürebilmek için, asimile olmadan ayakta durabilmek için e, bu tür hem kültürel hem dini, manevi faaliyetlerin devam etmesi büyük bir zaruret, e, dünyanın neresinde olursa olsun. Bunun için emeği geçen, desteği olan kardeşlerimize hem çok teşekkür ediyor hem de bu gayretin devamını nasip etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
DİTİB Fransa'nın bu değerli buluşmasının ardından Hollanda'nın başkenti Amsterdam'a uzanıyoruz. Amsterdam'da yaşayan Mücahit Batman, neyzen ve karikatürist kimliğiyle tanınan çok yönlü bir sanatçı. Neyin huzur verici ezgileriyle Anadolu'nun ruhani seslerini Hollanda'ya taşırken, karikatürleriyle toplumsal olaylara mizahi bir bakış sunuyor. Sanatçının eşi de filografi sanatıyla dikkat çekiyor. Çivi ve iplerle oluşturduğu eserler geleneksel el sanatlarını modern bir anlayışla buluşturuyor. Bu sanat dolu çift, Amsterdam'daki Türk topluluğu ve diğer sanatseverler için ilham kaynağı. Mücahit Batman, sanatın birleştirici gücünü Amsterdam'daki etkinliklerde sergilemeye devam ediyor. Sözü bu sanat dolu çifte bırakıyoruz. Hikayelerini ve sanat yolculuklarını kendilerinden dinleyelim.
Adım Mücahit Batman, Kayseriliyim. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında dünyaya geldim ve e, üniversite eğitimimi Samsun'da bitirdikten sonra e, Ankara'da mesleki hayatıma başladım. iki bin üç yılında evlenerek Amsterdam'a geldim. E, Amsterdam'da e, iki bin üç yılından beri şu ana kadar hayatımı devam ettiriyorum ve manevi rehber olarak hapishanelerde çalışıyorum. Mesleğimin yanında sanatla da iştigal ediyorum. Üç alanda daha çok aktifim. E, neyzenlik, karikatürist ve e, hüsnü hat. E, neyzenlik tecrübem e, Samsun'da üniversite yıllarımda başladı. E, meşhur Neyzen Turgut Tokaç hocamızdan bu dersi aldık. E, tasavvuf e, musikisi e, icra etmekteyim ve Aziz Dede üslubuyla üflemekteyim. Karikatür e, merakım çocukluk yıllarımdan beri var. Şu an profesyonelce, profesyonel e, çizgileri Hasan Ayçin e, çizgisinden devam ettirerek e, çizmekteyim. E, buradaki Türk medyası da zaman zaman e, istediği vakit belli temalar üzerinden e, çizgilerimiz e, devam ediyor. E, ve senelik bir takım e, sergilerimiz e, oluyor. Her yıl karikatür sergilerimiz de e, düzenlenmekte. iki bin yirmi dört yılının sonunda medeniyet temalı e, bir karikatür sergimiz e, gösterime sunuldu Oranje Enstitüsü'nde. E, Hüsnü Hat e, çalışmalarımız da Küfi ve Sülüs tarzında devam ediyor. Değişik S T K'larımızın organize etmiş oldukları kurslarda e, millet varlığımıza e, sanat e, ile e, değerlerimizi, dilimizi ve dinimizi aktarma gayreti içerisinde oluyoruz. Şu an düzenlemekte olduğumuz sergi Oranje Enstitüsü'nün misafirperverliğinde e, tertip edilmekte. E, teması e, medeniyet. Ünlü yazarlarımızdan ve düşünürlerimizden Yusuf Kaplan Bey'in Hollanda'ya yapmış olduğu ziyaret çerçevesinde onun kendi seminerinin teması olan medeniyet ile birlikte kombine edilen bir e, karikatür sergisi e, bu ayın sonuna kadar ziyarete açık. Sanatseverler ile buluşmak, e, buluşması için e, sanatseverlerimizin ilgi ve e, alakasına sunulmuş durumda.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Selda Türk Batman. Ee, aslen Sivaslıyım, doğma büyüme Amsterdam'dayım. Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı sanatçılarındanım. Ee, filografi e, sanatı yapıyorum. Filografi sanatı e, bakır tel ve çiviyle yapılan bir sanat. Arkamda gördüğünüz maşallah yazısında olduğu gibi yansımalı maşallah yazısı. Ee, yan tarafımda, sağ tarafımda e, sculpture painting ile e, ma- e, filografiyi birleştirdim. E, farklı sanatları birleştirmeyi seviyorum. E, sol tarafımdaki tabloda e, peygamber mührünü, mührünü bu şekilde uyarladım. E, ho- filografi sanatını Hollanda'ya tanıtma amacıyla U I D ile yeni bir proje başlattık. Hol- Hollanda'nın farklı şehirlerinde e, kurslar düzenleyeceğiz. İlgisi olanları bekleriz inşallah.
Amsterdam'daki bu sanat dolu hayat hikayesini dinledikten sonra rotamızı Fransa'nın Paris bölgesinde bulunan Garges-lès-Gonesse kentine çeviriyoruz. Garges-lès-Gonesse kentinde bulunan Lale Eğitim ve Kültür Merkezi bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulmuş olup Fransız ve Türk kültürlerinin eğitim ve yayılmasını teşvik etmeyi amaçlamaktadır. Merkez, eğitim ve kültür alanında bilgiye erişimi kolaylaştırmak ve her iki kültürün çeşitli alanlarda tanıtımını yapmak için çeşitli faaliyetler düzenlemektedir. Ayrıca sosyal, insani ve sağlık alanlarında dayanışmayı teşvik eden yardım ve iyilikseverlik faaliyetleriyle de topluma katkı sağlamaktadır. Aynı derneğe ait olan Selimiye Camii ise Müslüman toplumun ibadet ve dini faaliyetlerini gerçekleştirdiği önemli bir merkezdir. Cami, cemaate namaz kılma imkanı sunmanın yanı sıra İslam kültürünün tanıtılması ve dini bilgilerin paylaşılması amacıyla çeşitli etkinlikler düzenlemektedir. Lale Eğitim ve Kültür Merkezi'nin müdürü Yasin Yamaç bize bu kapsamlı derneği tanıtıyor.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Kıymetli kardeşim, içinde bulunduğumuz Selimiye Camisi'nde bulunuyoruz. Fransa, Paris, kuzeydoğusu yani Charles de Gaulle yakın, Charles de Gaulle'e yakın bölgede bulunuyoruz. Ee, sizlerin buraya teşriflerinden memnun olduk. Camimiz ve yönetim kurulu adına T R T'ye teşekkür ediyoruz. Kendimi tanıtayım. Ee, ismim Yasin Yamaç. Trabzonluyum. Ee, iki bin ikiden beri bu bölgede ikametgah ediyorum. Ee, burada Lale Eğitim Kültür Merkezi'nin e, müdürü oluyorum. Ee, içinde bulunduğumuz, röportaj yaptığımız camimiz iki bin yirmi iki yılının Ramazan'ın ilk günü ibadete açıldı. Daha önce burada altı yüz yedi yüz metre ileride büyük abilerimizin, ilk kuşak e, büyüklerimizin açmış olduğu cami vardı. Orada da ibadetlerimize devam ettik. İlk dönemlerde e, oradan iki bin yirmi ikide bu camimizi ibadete açtık hamdolsun. Camimizin kapasitesi e, bin üç yüz kişiye kadar sade içeride e, cemaat ibadet edebiliyor. Ayrıyetten de e, cumaların kalabalık olduğu veya bayram namazlarında da camimizin avlusu müsait. Daha önce yukarıki camimizde bayram namazlarını iki seferde kılardık. Hamdolsun ki buraya taşındığımızdan beri iki üç senedir e, tek seferde camimiz bayram namazını eda ediyoruz hamdolsun. Camimizde günlük beş vakit vakite açık camimiz. E, ortalama Türklerin olduğu kadar da Arap kardeşlerimiz, Afrika kökenli kardeşlerimiz de var. Cemaatimiz ortalama günlük e, elli altmış kişi civarında e, beş vakit vakitte camimizde ibadette bulunuyor kardeşlerimiz. E, camimizin e, bundan önceki tabii deminki söylediğim gibi, buyurduğum gibi e, yukarıki camiyi açan abilerimizden vefat edenlere bu vesileyle e, Mevla rahmet eylesin. Dünyada olan kardeşlerimize sağlık, hayırlı, uzun bereketler nasip etsin. Tabii ki burada en büyük emeği olanlardan bir tanesi de camilerimizin üyesi. beş yüze yakın camimizin üyesi bulunuyor. Mevla sayılarını artırsın inşallah. Ee, şimdi buraya taşındık. Hamdolsun ki e, caminin atmosferinden dolayı, hocamızın genç olmasından dolayı, hocamızın U İ P'li Uluslararası İlahiyat mezunu olduğundan dolayı, Fransızcası da burada doğma büyüme olduğundan dolayı da e, gençlerde bu camimize yoğun rağbet var hamdolsun. Ee, inşallah e, burada bu camilerin Mevla sayılarını artırsın diyorum. DİTİB Selimiye Camii bünyesinde ayrıyetten kültür merkezimiz bulunuyor. Şu anda içinde bulunduğumuz e, Lale Eğitim Kültür Merkezi iki bin on üç yılında e, satın alındı. iki bin on beş yılında eğitim faaliyetine geçti. İçinde e, altı tane ders yani sınıflar bulunuyor. Burada e, beş yaşından on üç yaşına kadar çarşamba ve cumartesi, e, pazar e, öğrencilerimiz ders görüyor. Ayrıyetten e, cumartesi pazar öğleden sonra e, ve akşamları e, on üç yaşından üstü gençlerimiz eğitim. Toplam olarak burada eğitim gören e, öğrencilerimiz e, dört yüz otuz küsür civarında. İçeriklerinde derslerimizin içeriği Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler, Türkçe e, olarak ders görülüyor. E, on bir tane e, eğitim veren hocalarımız var. İki tanesi resmi, diğerleri fahri olarak e, görev yapıyorlar. Ayrıyetten e, hafta içi saz kurslarımız, e, folklor ekiplerimiz var. E, ayrıyetten e, e, bu öğrencilerimiz de Çanakkale programları, yirmi üç Nisan programları, ayrıyetten e, sezon sonu yani altıncı ayın on beşinde kapanış programıyla tatile e, geçiyor öğrencilerimiz. E, içinde bulunduğumuz o kültür merkezinin bizim bölgede bulunduğumuz gençlere çok faaliyetleri var. Örneğin e, gençlerimiz e, Ramazan'ın içinde e, Paris'te sokakta kalanlara e, burada e, yemeklerini pişirip e, orada sokakta kalanlara ikram ediyor. E, ayrıyetten gençlerimizin diğer faaliyetleri, yani Ramazan'da e, koliler yapıyor. Fakir olan kardeşlerimize e, koli yardımında bulunuyor. Bunların hepsi derneğimizin öncülüğünde gençlerimiz üstlenip e, bu programı yapıyorlar. E, dolayısıyla Bu eğitim merkezinin e, bizim cami bünyesinde olmasında çok katkısı, çok aktivitesi, çok faydası e, görüldü hamdolsun. İnşallah öğrencilerimizin sayısını Mevla artırsın inşallah. E, böyle kültür merkezinin, eğitim merkezinin camide olmasının çok çok faydasını e, görüyoruz ve görmekteyiz. İnşallah Mevla sayılarını artırsın diyelim e, gençlerimizin ve öğrencilerimizin.
Lale Eğitim ve Kültür Merkezi'ne gerçekleştirdiğimiz ziyaretin ardından kameralarımızı Fransa'nın Montereau kentine çeviriyoruz. Montereau'da yaşayan vatandaşlarımızın yoğun katılımıyla gerçekleştirilen bir programda aile yapısının önemi ve korunmasına dair önemli konular ele alındı. Türk Kültür Derneği'nin ev sahipliğinde düzenlenen bu anlamlı etkinlikte hem bireysel hem de toplumsal açıdan ailenin sağlıklı bir şekilde yapılandırılmasının gerekliliği vurgulandı. Programa katılan Diyanet İşleri Başkanlığı Başkanlık Müşaviri Doçent Doktor Fatih Kurt, aile içi sorunlara çözüm önerileri ve bireylerin birbirlerine karşı sorumlulukları üzerine dikkat çekici mesajlar verdi. Etkinlik boyunca kendisine yöneltilen soruları da yanıtlayan Doçent Doktor Fatih Kurt, katılımcılarla birebir sohbet etme imkanı buldu. Şimdi bu buluşmanın detaylarını ve paylaşılan mesajları kendisinden dinliyoruz.
Doçent Doktor Fatih Kurt, Diyanet İşleri Başkanlığı Başkanlık Müşaviri ve Türkiye Diyanet Vakfı Mütevelli Heyeti üyesiyim. Bugün Montreux'de vatandaşlarımızla bir araya geldik. Burada tabii millet varlığımız, vatandaşlarımız, ülkemizden buraya gelen insanlarımız var. Onlarla değişik vesilelerle bir araya gelip dertleşme, hasbihal etme imkan ve fırsatı buluyoruz. Düzenlenen programlarla bir araya gelmiş oluyoruz. Bugün de buradaki Türk Kültür Derneği'nin düzenlemiş olduğu program çerçevesinde bir araya geldik ve ailede çözüm önerileri, sorunlara yönelik çözüm önerileri başlıklı bir konferans icra ettik. Kardeşlerimize ailedeki huzurumuz, bizim en güçlü yönümüz olan, millet varlığımızın en büyük gücü olan ailenin önemi, sağlıklı aile kurmanın önemi, aile içerisinde fertlerin birbirine karşı sorumluluklarını yerine getirirken dikkat etmesi gereken hususlar ve hayatta bir sorunlarıyla var. Sorun ve problemler olduğunda da bunları sağlıklı bir şekilde nasıl çözüme kavuşturabiliriz? Buna dair bir konferans icra etmiş olduk. Vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin katılımı, coşkusu, heyecanı, genciyle, yetişkiniyle, kadınıyla, erkeğiyle böyle kalabalık bir kitleyle programa iştirakleri de kuşkusuz bizleri memnun etti. Bu vesileyle programı tertip edenlere ve katılanlara teşekkürlerimizi iletiyorum.
Montereau'da gerçekleşen bu anlamlı programın ardından şimdi geçmişin izlerini sürmek için Avrupa'ya göç eden ilk neslin hatıralarına uzanıyoruz. O dönemin zorluklarını, umutlarını ve unutulmaz anılarını bu yolculuğun canlı tanıklarından biri olan değerli büyüğümüzden dinleyeceğiz.
İsmim Mustafa Aksoy, Trabzon Köprübaşı doğumluyum.
Ben Türkiye'de e, liseyi bitirdim buraya gelmeden evvel ve buraya bin dokuz yüz yetmiş bir senesinde geldim. Talebe olarak geldim, üniversite talebesi olarak geldim ve okula devam ettim. E, fakat bazı nedenlerden, e, maddi nedenlerden diyeyim, e, okula devam edemedim. Ondan sonra e, bir müddet e, bir boş bir devre geçirdim. Ve e, bin dokuz yüz seksen senesinde bedelli olarak askere gittim. E, ondan sonra e, ben buraya gelirken evliydim zaten. Evlilik, e, hanımı yetmiş üç senesinde buraya getirdim. Ondan sonra iş hayatına atıldım ve bu camilerde o gün bugün e, hizmetlerim devam eder. Önce Arap Camisi'nde, Arap Camisi'nde çocukları taşır, evlerine götürürdüm. Ondan sonra işte bu şimdiki Yunus Emre Camisi'nde daha birkaç aşaması var bunun, daha önceki devreleri. Oralarda da çeşitli hizmetlerde şu anda bile yine yönetimde görevliyim. Böyle devam edip gidiyoruz.
Bu bölümde Türkiye'den uzakta kültürel mirasımıza sahip çıkan ve ortak değerlerimizi yaşatma gayretiyle çalışan Türk toplumunun emeklerini ekrana taşıdık. Bir sonraki bölümde yeni ilham dolu hikayelerde buluşmak dileğiyle sevgi ve esenlikle kalın.